Ben Murat Toker. Domaniç'e 6 ay önce taşındık. Lüleburgaz'da otel işletmeciliği yaparken çocukların kötü alışkanlıklardan uzak durması için çocuklarımla beraber tekrar Domaniç'e taşındım. Domaniç'in yerlisiyim. Çok fazla at çiftliklerine gidiyorduk ve psikologumuz bize atların çocukların hiperaktivitesi üzerinde çok iyi geleceğini söyledi. Biz de birinci atımızı sahiplendikten sonra çocuklara iyi geldiğini gördük. Hiperaktivitesi azalmıştı, artık şımarıklık yapmıyordu. Sonra ikinci atımıza sahiplendik. Üçüncü atımız derken en son dedik ki kendi çocuklarımız haricinde diğer çocuklarımıza da faydası olsun diye Ütopya Biniciliği kurduk. Şu an Domaniç Topukyayla'da çocuklara hizmet vermekteyiz. Haftanın her günü buradayız. Sanırım 3 ay boyunca burada kalacağız. Çocuklarımıza atçılık hakkında bilgiler verip çocuklarımıza at binme konusunda eğitimler veriyoruz.
İşte böyle, bu kadar. Şahin Emir onu çok zorluyor.
Ya. Korkma, ellerini aç. Aferin. Karşıya bak. Eğerin üstüne sırt üstü yat şimdi. Bacaklarını uzat. Aferin sana. Hadi bırakabilirsin.